Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili kovalar, yükselen burcu, güneş burcu Kova olan arkadaşlarım için kapattım. Evet. Sevgili kovalar, hayatınızda bu dönem hep şunları yaşayacaksınız. Yani yüzleşmeler yaşayacaksınız. Yani bu dönemde ana konu hayatınızda sanki hep yüzleşmeler olacak. Kandırıyorsanız bu ortaya çıkacak, aldatıyorsanız bu ortaya çıkacak ya da aldatılıyorsunuz ya da kandırılıyorsunuz bu ortaya çıkacak. Yani gerçekler gün yüzüne çıkacak. Böyle bir dönem var önünüzde. Biraz çetrefilli, yani hani ortaya çıkacak. İşte bunun bu olayların hani temizlenmesi gerekecek, bu olayların aklanması gerekecek ya da bu kişinin aklanması gerekecek. Böyle bir durum var. Yani açıklamak zorunda kalacak. Böyle bir durum var. Sanki böyle ilahi adalet tecelli edecek. Gizli saklı iş yapılan işler varsa bunlar gün yüzüne çıkacak. Sekizli bir zamanda ki gündeminiz bu. Devamlı böyle birileriyle konuşuyorsunuz. Böyle derdinizi mi anlatmaya çalışıyorsunuz ya da karşı taraf belki de aracı olarak birileri konuşturuluyor ya da birileri aracı olarak gösteriliyor. İki ayrı yapmanız gereken yol var ya da işte planladığınız yollar var. Yani iki yolunuz da açık ama bir tanesi daha böyle çabucak olacak bir yol. Bir tanesi biraz gecikmeli olacak bir yol. Bir tanesinde sanki şöyle bir şey var. Kaçıp gider gibisiniz. Yani uzaklaşıyorsunuz, kaçıp gidiyorsunuz. Böyle kafa dinlemek için de olabilir. Sanki böyle kaçıp gitme durumunuz var. 49 ya da 29'u bir rakam çıkmış. Bu bir telefon numarası olabilir. Böyle birinden haber alabilirsiniz. Telefonla alacağınız bir haber olabilir. Ya iki kişi, bir kadın bir erkek böyle karşılıklı konuşuyor ama bunlar sanki böyle evli ya da evlilik planları yapan bir çift. Bu karşı tarafta erkek olan taraf karşı tarafa bir takım şeyler sunuyor. Hani İşte evlenirsek işte ya biz şurada yaşarız, belki uzak bir şeyi var, planı var kendi kafasında, bunu kadına anlatıyor. Böyle şartlar koşuyor açıkçası. Yani kendi tarafına doğru yönelmesini istiyor kadın. Yani bana uyum sağla, ben şöyle şöyle yapacağım diyor ya da çift, evli çift de olabilir bu. Hani ben böyle böyle bir şeye başlıyorum, hayata başlıyorum. Bana uyum sağla diyor eşine. Yani erkek biraz yönlendiriyor ya da benimle gelmek zorundasın, bana uymak zorundasın gibi bir sanki böyle baskıcı bir tavrı var. Yani en azından bir karşılıklı konuşuyor. Anlatıyor daha doğrusu erkek olan kişi. 8'li bir zamanda yine çıkmış bir haber alacaksınız. Sanki H harfi görüyorum, Z harfi görüyorum, A harfi görüyorum. Böyle harfler var ve 8'li bir zaman çıkmış. Sizin elinize para geçecek. Bu işte 30'lu bir para, 30 bin olabilir. Belki krediye başvurduğunuz o onaylanacak bir para. Bu 30, bu rakam bir para yani. Böyle bir para geçecek elinize. Belki de hani alacağınız var veya işte sizin mi borcunuz var bilmiyorum. Böyle bir para alışverişi var iki kişi arasında ama sanki sizin alacağınız bir para bu. K harfi birinden haber alıyorsunuz. K bu kişide veya sizde böyle biraz göbekli gibi bu. Biraz da kısa tıknaz birisi, balık etli. Biraz göbek kısmı var. Karşısındaki kişi daha böyle ona göre zayıf olan birisi. Böyle karşılıklı bir konuşma yapılacak. Sanki bir nasıl söyleyeyim? Diğeri bir öğretmen edasıyla konuşacak ya da onu yönlendiriyor. Sen diyor şunu şunu yapmalısın. Şey anlamında hani akıl danışmak gibi bir şey, fikrini almak gibi bir şey sanki bu. İki kişi böyle konuşuyor. Yani hatta bu dediğim kişi biraz ondan yaşça büyük biri de olabilir. Böyle karşılıklı konuşuluyor ve akıl, fikir yani bir takım kafasında fikirleri var. Bunun yapayım mı yapmayayım mı diye karşı tarafa soruyor olabilir sanki böyle bir şey. Daha çok böyle ona yol gösteriyor gibi. Niye sıkıldınız bu kadar? Hani belki diyorum ya bir takım şeyler ortaya çıkacak, onunla sıkıntı yapacaksınız ya da çıkmış olan bir şeyler var. Yani içinize oturmuş sıkıntılar var. Yani Atamıyorsunuz bir türlü ya. Sonucu mu bekliyorsunuz? Yani ne olup ne biteceğini mi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Paket geçiyor elinize. Güzel bir paket çıkmış. Hanede kalben istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Sanki hanede böyle bir olay var. Bir şey istemeyeceksiniz. İki tane böyle aynı ya yaşlarda hemen hemen aynı boylarda belki de aynı kilolarda iki kişi çıkmış. Bu kişilerin böyle arka arkaya bir olayları gerçekleşecek. Sanki ikiz gibi ya bunlar biraz da. A harfi çıkmış. Yani bir şey olacak, o bir şey isteyecek, atıyorum o da isteyecek ya da işte o bir yola gidiyor, arkasına o kişi de geliyor. Birbirlerine bağlı mı bağlantılı mı iki kişi çıkmış. Çok şey araları iyi olabilir, kardeş olabilirler. Kardeşsiniz de şöyle atıyorum farklı bir yere taşındı bir kardeş. Öteki de oraya gitmek isteyecek sanki. Hep bir arada olmak isteyen kişiler bunlar. İki kişisi de böyle hep bir arada bir şey yapmak istiyorlar. Bir arada vakit geçirmek istiyorlar. Belki hani öncesinde devamlı böyle bir arada olmuş olan insanlar. Bunlar böyle bir bağlılıkları, hatta bağımlılıkları var gibi bir şey sanki. K harfli birisinden haber alıyorsunuz dediğim gibi. E, sanki öyle bir hata mı yapmışsınız, kalp mi kırmışsınız? Bir çiçekle birisi bir diğerine özür diliyor ve çiçek veriyor böyle. Hane içinde sanki bir şey olmuş, böyle bir ufak atışma olmuş ve bir diğeri bir ötekine bir çiçek yaptırıp ben sanki özür dilerim dermiş gibi sunuyor. Bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Yani evliliğiniz bir iyi bir kötü gidiyorsa bu evlilikte bitişleri olabilir. Bazılarınız için de bir bebek haberi alabilirsiniz. Yani köklü bir değişim var. Yani uzun zamandan beri süren problemli bir evlilikse bu bitebilir. Veya işte bir çocuk istiyorsanız ya da işte ne bileyim bir torununuz olabilir, sizin olabilir, bir bebek haberi alabilirsiniz. Ona da şaşırabilirsiniz. Sanki böyle istemiyordu oldu gibi olabilir ya da uzun zamandan beri olmuyordu. Belki hani ona şaşırabilirsiniz. Bir müjde yani. Böyle bir şey var.
Borç alacak konunuz mu var? Hani demin dedim ya para geliyor, daha çok para gelen bir para gibi gördüm 30'luyu. Bir taraftan da böyle borç, yani birine borç alacak şeyi var böyle. İki kişi arasında böyle tıkır tıkır giden bir şey var. Hani E harfi var bunlardan birinde. Belki hani veriyor, tamamlıyor, hani o borcu ödüyor, sonra tekrar istiyor. Böyle arka arkaya şey bile olabilir. Hani hanenizdeki işte çocuğunuz belki çok fazla para harcıyor ya da kardeşiniz biraz sizin durumunuz iyi olabilir. Ona bir katkı sağlıyor olabilirsiniz ama bitmiyor sanki. Arkası kesilmeyen bir para trafiği var bu iki kişi arasında. Bu demin dediğim hani o 30 gibi bir rakam değil. Bu başka bir şey. Bu daha çok hane, aile, akraba arasında olan bir şey sanki. Evet. Değişimler var hayatınızda. Köklü değişimler, bir takım çevrilen <laughs> dolaplar ya da yapılan haksızlıklar artık gözler önüne serilecek ve adalet yerini bulacak sevgili kovalar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.